Hocam hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Sağ olun.
Sizden de hocam. Şimdi geçen programımızda da ben sualleri sorarak aslında konuyu bırakmıştım. Burada da bir daha hatırlattım. Kıssalardaki usulü de takip ederek efendim tekrar etmiş oldum. Hocam Adem'in yaratılışını nasıl anlayacağız? Yani Adem'in yaratılışı, Havva'nın yaratılışı, buradaki Adem'den kasıt nedir, ne anlayacağız? Çocukların yaratılışı, orada birçok müşkilat var.
Evet.
Ondan sonra da hilafet meselesi, melaike meselesi, onların hepsini gündeme getireceğiz vaktimizin el verdiğince.
Evet.
Buyurunuz.
Yusuf Bey, Hazreti Adem'in yani ilk insanın yaratılışı ile alakalı geçen programda bir elementer süreçten söz ettik ve bu süreçle ilgili çeşitli aşamaların yaşandığını beyan ettik. Sözü getirmiştik. Nefs-i vahide diyeceğimiz ilk cana dayandırmıştık.
Evet.
Şimdi buradan, buradan devam edeceğiz. Nasıl devam edeceğiz?
Ki Kur'ani bir kavram o.
Evet, hemen tabi.
Nefs-i vahide.
Tabi Kur'an'ı bir kavram, yani kendimiz yeni bir kavram ihdas edecek ve Kur'an'a enjekte edecek durumumuz elbette yok.
Evet. Evet.
Şimdi mesela bu nefs-i vahide kavramı Kur'an'da çeşitli yerlerde geçer. Ben ilk etapla aklıma gelenlerden bir iki tane söyleyeyim.
Buyurun.
Meselenin e, bu anlamda Kur'ani olduğunu ortaya koymuş olalım. Mesela Nisa suresinin birinci ayetinde bir nefs-i vahide kavramı var. Birinci ayette. Mesela e, Zümer suresinin e, altıncı veya yedinci ayetinde, tam bakayım, altıncı ayetinde nefs-i vahide kavramı var. Şimdi nedir nefs-i vahide? Nefs-i vahide ilk can demektir. Ya da ilk canlı demektir.
Evet.
Ee, şimdi Zümer suresinin altıncı ayetinde Halakaküm min nefsin vahidetin. Allah sizi ilk candan, ilk cevherden, ilk canlıdan yarattı.
Hı hı.
Halaka demek zaten bir şeyi bir şeyden yaratmak.
Manasındadır.
Evet, yani yoktan var etmek değil de vardan var etmek değil, fatara değil, değil.
Yani beda'a değil demiştik. Fatara değil demiştik.
Bu, bu bir anlamda dönüştürmek yani.
Halaka.
Bir şeyi bir şeyden yaratmak. Ee, Allahu Teala bizi, şimdi oradaki halakaküm ifadesindeki o küm zamiri sizi ifadesi herkesi içeriyor. Yani her insanı içine alan bir ifadedir bu. Dolayısıyla bu ifadenin en tepesinde ilk insan var ya da ilk insanlar var yani.
Evet.
Ondan itibaren bütün insanları içine alan bir hitap biçimidir. Halakaküm min nefsin vahidetin. Şimdi orada Thümme ceale minha zevceha ifadesi var.
Evet.
Sonra oradan, o ilk candan Allah zevcini, eşini yarattı.
Candan. Hı.
Hatta devam ediyor. Ve enzele leküm minel en'ami, sizin için canlılardan da semaniyete ezvacin sekiz çift yarattı diyor.
Hmm.
O, o onlardan artık o nefsi vahide candan eşi yaratılıyor ve sekiz çift yaratıldığını ifade ediyor.
Bir tek can, ilk candan eşi yaratılıyor, çift yaratıldığını söylüyor.
Şimdi bu en'am kelimesine tabi hep hayvanlar manası verildiği için burada hayvanlar ifadesini insanla ilişkilendirmiyorlar. Dolayısıyla insanların yaratılışıyla hayvanların yaratılışına evet ayırıyorlar.
Hayvanın yaratılışını ayırıyorlar.
Halbuki en'am kelimesini bu anlamda hayvanlar anlamına almak alışılmış manası budur. Yaygın manası budur. Doğrudur ama bunun tür, grup manası da var.
Enam.
En'am kelimesinin. Dolayısıyla burada ilk yaratılan can ve ondan yaratılan, yani o candan yaratılan eş, yani ikinci can, ondan sonra tür, sekiz, sekiz başlık diyelim yaratılıyor.
Evet.
Bu şeye göre, Zümer Suresi altıncı ayete göre
Oradaki enamı hayvan değil, tür olarak algılamamız alabiliriz diyorsunuz.
Alabil, alabiliriz diyorum. Yani ben e, ona hayvan manası verenler yanlış mana veriyor demiyorum.
Ha. Ama manalardan biri.
Ya, ben şimdi orayı da bu konuyla ilişkilendirmeye gayret ediyorum. Şunun için. Şimdi e, Nisa suresinin birinci ayeti şöyle başlıyor. Estağfirullah. Ya eyyühen nas, ey insanlar ve ey insanlar hitabı önce ilk insanla başlar yani. O, orayı istisna etmemizi gerektirecek bir durum yok. Herkesi içine alan bir hitaptır bu. Ey bütün insanlar. İttekû rabbeküm. Yani ey insanlık ailesi diyelim. E, Rabbinize karşı muttaki olun. Yani Rabbinize karşı takvanızı takının. Korunaklı olun, duyarlı olun, sorumluluk sahibi olun, sorumluluğunuzu bilin vesaire. Takvaya farklı anlamlar veriyoruz ki ellezî, o Rabbiniz halakaküm, sizi yarattı, min nefsin vahidetin. Sizi ilk candan yarattı. Şimdi bu o kadar önemli bir terim ki bu bir defa marife dediğimiz belirteç edatı kullanılan bir kelime değil. Yani halakaküm minen nefsil vahideti değil bu.
Hı hı, hı.
Niye bu ayrıma dikkat çekiyorum? Çünkü eğer nekre ise bu, bu artık mutlak bir umum ifade edecek.
Belirsizse genellik ifade ediyor, açıklık ifade ediyor.
Evet, bu bize lazım.
Hı.
Yani bunun nekre gelmesini göz ardı edemeyiz. Bunun üzerinden bir takım çıkarımlar yapacağız. Sonra O nefs-i vahideden Allah bizi nefs-i vahideden yarattığını söylüyor. Ve halaka minha, yine Allah ondan yarattı. Yani o nefs-i vahideden yarattı. Neyi? Zevceha, eşini.
Eşini.
Ha, şimdi buradan düz mantıkla doğrudan şunu söyleyebiliriz. Adem nereden yaratıldıysa eşi de oradan yaratıldı.
Hı hı.
Bir defa bunu doğru doğrudan söyleyeceğiz bunu. Bunu görmezlikten gelemeyiz. Peki bunu böyle söyleyince neyi ötelemiş olacağız? Bu ayette nefs-i vahideye Adem diyor alimlerimizin kahır ekseriyeti. Nefs-i vahideye Adem deyince ondan eşi yaratıldı ifadesini de Hazreti Havva Adem'den yaratıldıya bağlıyorlar, getiriyorlar.
Getiriyor. Evet.
Halbuki bir defa eğer doğrudan zevceha ifadesinde eğer doğrudan Hazreti Havva yani bir dişi kastediliyor olsaydı halaka minha, hayır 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 bir de hiç isim yok, hayır hiç isim yok.
Zaten isim geçmiyor değil mi hocam? Havva filan filan yok. İsim isim yok. Adem var ama Havva mava yok.
Adem Adem de yok, hayır. Nefs-i vahide.
Nefs-i vahide. Hayır.
Şimdi ona Adem diyorlar ya.
Diyorlar.
Bu zevceye de Havva diyorlar.
Hı hı hı.
Halbuki halaka minha, Adem'in yaratıldığı şeyden Allah yarattı. Zevceha, eşini. Eğer bu zevç kelimesi eğer mutlak anlamda erkeğin eşi olan hanım manasına gelecek olsaydı beklenirdi ki halaka minha zevceteha desin.
Hı hı. Tabii dişil olması lazımdı.
Dişi. Gerçi zevç kelimesi dişi içinde kullanılır.
Kullanılır erkek için eş kelimesinde olduğu gibi.
Evet, olduğu gibi yani o, onu o hakkı teslim edelim. Fakat madem ki burada özellikle bir cinsiyet ayrımı güdülüyor. Madem ki burada ilk yaratılanın erkek olarak Adem olduğu söyleniyor. O zaman eşinin de mutlak manada dişi olması gerekeceği için beklenen halaka minha zevceteha olması idi.
Evet.
Bakın böyle bir şey yok. Bir.
Evet.
İki. Eğer nefsi vahideden kasıt Adem olsaydı yine beklenirdi ki halaka minha'daki ha zamiri öncelikle hu olmalıydı.
Tabii.
Nefs kelimesi semai müenneslerden kabul edilir.
Evet.
Ona ait zamir ha da getirilebilir ama eğer özellikle bir konu erkek ve dişi diye ayrılıyorsa burada böyle muğlak, böyle kapalı, her iki tarafa da gidebilecek kullanımlardan kaçınılması beklenirdi. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de böyle erkek ve kadın ayrımının öne çıkartıldığı kullanımlarda bu zamir ayrımına çok dikkat edildiğini görüyoruz yani.
Çok dikkat ediliyor. Tabii.
Çok çok. Yani Nisa suresi on beş on altıncı ayetlerden tutun da on on birinci ayetlere, Ahzab suresinin ayetlerine, Mücadele suresinin ayetlerine varıncaya kadar böyle Özel ayrım vardır yani.
Evet.
Burada böyle bir şey yok. Kaldı ki ben sunumun en başında dedim ki ya eyyühen nasu ifadesi Hazreti Adem'i de içine alan bir ifadedir. Dolayısıyla sizi nefsi vahideden yarattı sözü aynı zamanda Hazreti Adem'in yaratıldığı orijini, kaynağı ortaya koyuyor. Hazreti Adem her nereden yaratıldıysa eşi de oradan yaratıldı. Yani biz şimdi buna Hazreti Adem diyerek de aslında zihinleri bulandırmayalım. Burada Adem adı yok, Havva adı hiç yok.
Hı hı.
Hatta burada insan diye erkek ve dişilik manasına gelebilecek bir ayrım da yok henüz.
Evet.
Daha işin can. Şimdi bunu bugünsel, bugünkü bilimsel düzeyle söyleyelim. Kastedilen burada büyük bir ihtimalle bir mitoz bölünmeden söz ediliyor. Bir hücre bölünmesinden muhtemelen söz ediliyor. Bu nasıl bir candır? Bu nasıl bölündü de eşi meydana geldi de neler oldu? Bunu hani bir laboratuvar ortamında deneme şansımız yok. Bu ilk insanoğlunun yaratılışındaki ilahi sistemi, yaratılış sistemini ortaya koyuyor. Bunu deneme, ispat etme durumunda değiliz. Biz sadece kullanılan kelimelerden hareketle bir algı oluşturmaya, bir kanaat oluşturmaya gayret ediyoruz.